Yağlar, lipitler 9. sınıfın 1. dönem canlıların temel bileşenleri konusundan organik besinlerden karbonhidrattan sonra ikincisini işliyoruz. Yağlar, lipitlerin görevini geçen ders anlatmışız. Şöyle sözlü olarak 2-3 dakika tekrar edelim. Sonra da basit yağlardan yağ çeşitlerini anlatalım. Yağlar İkinci enerji kaynağımız vücut. Enerji olarak ikinci sırada kullanılır. Önce karbonhidratı tüketir, sonra yağlar ikinci olarak kullanılır enerji için. En çok enerji veren besinimizdir. İçerisinde hidrojen oranı yüksek olduğu için arkadaşlar hafiftir. Hafif olduğu için de göçmen kuşlar, kış uykusuna yatan hayvanlar vücutlarında ne yaparlar? Yağ depolarlar. Avantajı nedir? Hafif olduğu için üzerinde çok miktarda bulundururlar. Hafif olması taşımasını kolaylaştırdığı gibi içinde bol miktarda enerji çıkar. Ne yapar? Havadan oksijeni alıp içerisindeki hidrojenle birleştirdiğinde oksijenin solunum sonucunda yağlardan su açığa çıkıyor. Ayrıca hidrojen çok olunca da bol miktarda enerji verir. Bundan dolayı göçmen kuşların yağ depolaması çok mantıklı bir uyumdur arkadaşlar. Artı kış uykusuna yatan hayvanların da vücudunda yağ depolama mantığı budur. Ne vardır yağların yapısında? Ester bağı bulunur. Yapı birimleri yağ asidi ve gliserollerdir. Peki yağlar kaça ayıracağız? A. Basit yağlar. Aslında yağın yapı birimidir. Yağ asitleri de deriz göbek adına. Yağları doymuş ya da doymamış diye ikiye de ayırabiliriz yağ asitleri. Eğer karbonla arasında tekli bağ varsa doymuştur. Çiftli bağ varsa doymamıştır arkadaşlar. Doymuş yağlar oda sıcaklığında katı olur. Hayvansal kökenlidir genellikle. Hidrojen oranı fazladır. Enerjisi fazladır. Mesela kuyruk yağı, tereyağı, don yağı. Bunların içindeki yağ asitleri doymuş yağ asittir. Doymuş yağ asitlerinden oluşan nötral yağlarda işte bunlar oluyor aynı zamanda. Peki burada istisnası var. Mesela palm yağı dediğimiz bir yağ var. Bu aslında palmiyeden elde edilen yağdır. Bitkisel olup da katı olan, donmuş olan belli başlı yağlardan birkaç tanesi. Bir tanesi bu. Doymamış yağ asitleri nedir? Oda sıcaklığında sıvı olan ayçiçek yağı gibi, bitkisel ya da zeytinyağı gibi yağlar olabilir. Balık yağı da istisnasıdır bunun arkadaşlar. Hayvansal olduğu halde doymamıştır, sıvıdır. Hidrojen oranı azdır, daha hafiftir bunlar. Hidrojen oranı az olması bunun hafif olduğunu gösterir. Oleik asit, zeytinyağının içindeki yağ asidi, fındık yağı, ayçiçek yağı, bunların içerisinde de doymamış yağ asitleri var. Peki doymamış yağ asitlerini oda sıcaklığında doymamış yağ asitlerini doymuş yağlara benzetebilir miyiz? Benzetebiliriz. Hidrojenle bunu laboratuvarda basınçla doyurursak arkadaşlar margarinler elde ederiz. Aslında o zaman margarinler neymiş? Köken olarak doymamış yağ asitleridir ama görünüm olarak doymuştur. Hayvansal gibi durur. Peki bir diğer yağlar bileşik yağlardır. Bunlar hücre zar yapısına katılır Orhan. Hücre zar yapısında destek verir. Hücre zarını korur. Esnekliğini sağlar. Nelerdir bileşik yağlar? Lipite fosfat eklersek fosfolipid olur. Lipide yani yağa glikoz eklersek glikolipid olur. Lipide protein eklersek Prolipid değil tabii ki. Lipoprotein oluşuyor arkadaşlar. Bu fosfolipidi özellikle açmak istiyorum. Bu sınavlarda gelir. Fosfolipid dedi fosfat ve iki tane yağ asitinin birleşmesiyle oluşur. Şu arada bir grup daha var. Kolin grubu dediğimiz. Burada unutmayın. İki yağ asidi var, bir fosfat var. 3 yağ asidi olursa nötral yağ olur. Biraz sonra anlatacağım. 2 yağ asidi bir de fosfat olursa buna fosfolipid deriz. Fosfat kısmı suyu sever. Hidrofil diyoruz biz bu kısma. Hidrofil. Filin hortumları var tatlı. Suyu çekiyor. Hidrofil derken de suyu seven aklımıza gelsin. Aynı şekilde hidrofobik özelliği var mı? Yağ asidi kısmına suyu iter. Biz buna da hidrofob deriz. Fobiya korku demek Latince'de. Araknofobiya var mesela, örümcek korkusu, klostrofobi, kapalı alan fobisi. Bir de hidrofob, suyu iter. Bu çatılara ne konuluyor? Ziftli kağıt koyuyorlar. Zift içerisinde yağ olduğu için suyu iter. Onun için çatıda güzel bir yalıtım malzemesidir aynı zamanda. Peki bunu da geçtik. Nötral yağlar son olarak trigliseritler depo yağlardır. Vücudumuzda depolanan yağlarımızdır arkadaşlar. 3 yağ asidi bir gliserolün ester bağıyla bağlanması sonucu oluşur. Şu aradaki bağın adı esterdir. Unutmayın. 3 yağ asidi bir gliserol birleşir. Nötral yağlar oluşur. Yanında da su çıkar. Burada kaç ester bağı var? 3 tane. Bunu da buraya belirtelim isterseniz. 3 ester bağı var. Evet. Nötral yağımız da bu. Genelde depo yağlardır vücudumuzdaki. Not: nötral yağlarda en az 2, en fazla 4 çeşit monomer. Ne demek bu? Şu 3 yağ asidi aynı olursa 1 Ömer. Bir de bu 2. En az 2 çeşit monomer olur. Üçü de farklı. Bir de bu olursa 4 çeşit olabilir arkadaşlar. Peki son olarak steroidlerden bahsedeceğiz. Yağ asitlerinden dördüncüsü. Steroidler üreme hormonları ve bazı vitaminlerin yapısına katılan özel yağlara biz steroid deriz. Mesela testosteron, östrojen, progesteron gibi hormonların içerisinde steroid grubu bir yağ vardır. O zaman yağların düzenleyiciliği nereden geliyormuş? Aslında steroidlerden geliyormuş. Steroidin bir çeşidi var alt başlık. Kolesterol. Kolesterol da arkadaşlar D vitamini öncüsü. D vitamini güneş ışığıyla kolesterol etkileşime girdiğinde vitamin D'ye dönüşüyor. Aslında bu D vitamini ham maddesidir arkadaşlar. Sinir hücresinin miyelin kılıfını dışını oluşturur. Kanda oranı artarsa bunun damar tıkanıklığı, kalp krizi yapar. Hayvan hücre zar yapısında da katılır. Kolesterolü unutmayalım. Kolesterol kafada böyle bir kötü bir imaj veriyor. Hani çok kötüymüş gibi algılanıyor sağlık açısından. Kolesterol bizim için önemli. Hücrelerimizde olması lazım. Sadece fazla olması problemdir arkadaşlar. Peki niye kolesterol hastaları arkadaşım kelle paça ya da sakatat yemesin diye söylerler? Bunun içerisinde çok fazla sinir hücresi vardır kellede. Onda da bir sürü miyelin kılıf vardır. Çok fazla kolesterol yüklemesi yaparsan vücuda o da damar tıkanıklığı yapar, kalp krizi yapar. Evet, yağlar bu şekilde arkadaşlar. Karbonhidratlar, yağlar derken proteinlere geçeceğiz. Var mı sorusu olan? Yok. Teşekkür ediyorum. O zaman mevzuyu burada noktaladım.